Öncelikle hoş bulduk. Erzincan'daki sıcak karşılama için de sizin nezdinizde herkese çok teşekkür ederim. Buraya iki tane çok önemli maçı arifesinde hazırlık kampımızı da yapmaya geldik. Azerbaycan maçında alacağımız bir 3 puan, seyircimizin desteğiyle alacağımız bir 3 puan ve akabininde oynayacağımız, Bakü'de oynayacağımız ikinci maçımızı da kazandığımız takdirde playoff'a gitmeyi hak kazanacağız ve garantileyeceğiz son iki maça bakmaksızın. O yüzden çok heyecanlıyız. Ama çalışmalarımıza dün itibariyle başladık. Çok da sıcak karşılandık. Şimdi 10 gün boyunca burada kampımızı yapıp işte istediğimiz o 3 puanı seyircimizin desteğiyle, Erzincan halkının desteğiyle alıp daha sonrasında da Bakü'ye gitmek gibi bir hedefimiz var. Genel anlamdaki hedefimize bakacak olursanız mikro hedeflerimizin arasında her maçımıza çıkıp kazanmak en büyük hedefimiz. Ama makro hedefimize baktığımız zaman da erkek milli takımımızda olduğu gibi neden bir Avrupa Şampiyonası'nın kapısını çalmayalım, neden Avrupa Şampiyonası'na gitmeyelim diye bir hayalimiz var. Hayalimize adım adım, çok emin adımlarla yaklaşmak istiyoruz.